Evet, yine deli gibi montaj yaptığımız bir araç. Hyundai Bayon çok gelmeye başladı. Çok da satılan bir araç ve aç abi kaputu. Hyundai firması al bu aracı LPG tak öyle bin diye bir motor koymuş. 1.4 motor bizim en çok gördüğümüz motorlardan bir tanesi. LPG uyumu müthiş. Montajda bitmek üzere, sonlara gelmişiz. Hyundai Bayon ne taktık? BLC taktık. Bakalım araç kaç kilometrede, onu da görelim. Çok şık bir araç ve ben soranlara da ısrarla tavsiye ediyorum. Özellikle LPG'li binmek isteyenler için müthiş bir araç. Kilometremiz de kaçta? 3334. Araç sahibi çok mutlu olacak, çok memnun kalacak, bundan eminim. LPG uyumu mükemmel arkadaşlar. İyi bir montaj, iyi bir ayar ile çok çok az yakacaktır. Alabileceği en az yakıtlı arabayı seçmiş oldu. Araç sahibi keyifli sürüşler diliyorum. Hayırlı olsun.